Selam, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Kadıköy'de bir teras kattayız. Biz teras katta ne yapıyoruz? Bugün bizim 4. evlilik yıl dönümümüz. Onu kutlamak için geldik. Yani kutlamak bazında derken küçük bir akşam yemeği yiyeceğiz. Sen de bir şeyler söyle hayatım ya.
İş çıkışında aynen bugün 4. yılımız oldu.
Aynen 8 Temmuz.
Allah nasip ederse birkaç
Bir 10 tane daha 4 yıl devirirsek zaten bu iş biter. Bizi gömerler, ben söyleyeyim. Yani bilmiyorum, kesin o kadar yaşamayız belki de.
böyle küçük bir kutlama yapalım dedik.
Aynen.
Bence herkes böyle bir şey yapmalı. Hani
Aynen. Bak masada çiçeklerini de göster.
şöyle sürpriz çiçekler.
Hediyemizi göstermiyoruz. <laughs> Onlar bizim sürprizimiz.
<laughs> Seni şakacı. Arkada deniz manzarası var aslında da.
Göster şöyle bir ön kameraya al. Deniz manzarasını da göster.
Kadıköy'de deniz manzarası. Şu da caminin minaresi. Kadıköy'den selamlar. Neler demek istersiniz Yunus Bey?
Vallahi ben ne diyeyim işte, mutlu bir akşam.
Mutlu musun?
Tabii ki de. Allah nice nice senelere erdirsin bizi inşallah.
Amin, amin. Nice Sarecik'le onu unutmayalım.
He. Saremizi bugün sattık. Bir fark ederse var ya, eyvah yanarız biz.
Bizi eve gidince topa tutmasın.
Yo, ona sözlerim var. Arada istedik meyve suyu dedi. Rüşveti söyledi.
İstekleri de var ama.
Tabii tabii. İsteksiz olur mu Sare Hanım? Minnoş Hanım'ın isteği olmaz mı? Her şey rüşvet. Sabah kalktım geldim. Tam arabadan ineceğim. Pantolonuma bir baktım, kotuma leş gibi. Ondan sonra şöyle bir elimi götürdüm, kahverengi. Meğerse çikolata sürmüş. Sen hangi ara kaşla göz arası gittin ona çikolata?
Aslında hep değiştiriyorsun.
Bir de gardıroptan aldığım pantolon ya. Orada demek ki şeyden aldığım pantolon ya.
Onu nasıl? Ama Sare bizim dolaba şey yapıyor.
Dolaba uzanabilir. Çikolatalar elleriyle mıncıklamış. Ben de sabah körü körüne giydiğim için.
Beraber biz ona şey yapıyoruz ya.
<laughs>
Yerleştiriyoruz ya. O yüzden olabilir.
Aynen öyle. Ne yapalım?
Kuşlar geçiyor.
Vedalaşalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani eğer ki izlediyseniz teşekkür ederiz. İzlemediyseniz de teşekkür ederiz. Ama izlemediyseniz yani size teşekkür ettiğimizi duyamayacaksınız. <laughs>
Lütfen bizi izleyin, takip edin.
Aynen. Lütfen kanalımıza abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Yani gerçekten olun ya. Çok zor bir şey değil. Abone ol butonuna tıkla. Tıkla. İyi akşamlar.
Abone.